Rohirrim'in Savaşı anime filminde Tolkien külliyatına aykırı ve benim de beğenmediğim şeyler. Part dört. Wulf'un ölümü. Anime filminde Wulf, Helm Hammerhand'in ölümü sonrası Miğfer Dibi'ni kuşatmaya devam eder ve kuşatma kulesi inşa ettirir. Kuşatma kulesini Miğfer Dibi'nin alt suruna dayadığında karşısına Hera çıkar ve yaptıkları düellonun sonucunda Wulf Hera tarafından öldürülür. Külliyata baktığımızda Wulf, Dunland ordusu Rohan'ı Miğfer Dibi'nde kıstırmışken ve tüm bu savaşlar devam ederken Edoras'ta kral tahtında oturur. Kışın sona ermesiyle birlikte Fréaláf yanına birkaç adam alarak Dunharrow Vadisi'nden ayrılır ve Edoras'a bir baskın yapar. Burada Wulf'u öldürür ve kral tacını alır. Yani Wulf hem Hammerhand'in kızı tarafından değil, Rohan'ın ikinci hat kral soyunu başlatan ve Theoden'in de atası olan Fréaláf tarafından öldürülür. Külliyata Uymayanlar serisindeki en uymayan fiyasko olay bu olabilir. Çünkü filmi izlerken her ne kadar Hera ile Wulf arasında düello yapılsa da her an arkadan Fréaláf bir mızrak saplayacak diye umut ettim diyebilirim. Ne yazık ki olmadığı gerçekten üzücü bir senaryo değişikliği olmuş.